Nedim Şener, rüşvetin belgesi mi olur derken rüşvetin villası oldu. Rüşvetin sembolü üç villa. Rüşvet olarak para gördük, mücevher gördük ama İstanbulluların gözüne kakar gibi üç villanın rüşvet olarak verildiğine ilk kez şahit oluyoruz. Ekrem İmamoğlu bu yönüyle Türkiye'deki yolsuzluk ve rüşvet literatürüne geçecektir. Hatırlayacaksınız, Ekrem İmamoğlu otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimleri öncesi mal beyanını açıklamıştı. Ama Sarıyer Emirgan'da elli milyon dolar değerinde, yani yaklaşık bir nokta altı milyar liralık üç villayı mal beyanından gizlemişti. Medyada villaları paravan şirket üzerine kaydettirdiği ve böylece mal varlığı beyanından sakladığı yazıldı. Bu üç villayı paravan bir şirket üzerinden mal beyanından gizlediği yönündeki soruya şu açıklamayı yapmıştı. Paravan şirket dedikleri İmamoğlu İnşaat. Bu şirket neredeyse üç nesildir ticaretle uğraşan bir aile şirketi. Bu şirketin tarihinde de güzel anekdotlar var. Trabzon'da başlayan, İstanbul Beylikdüzü'nde devam eden, vergi rekortmenliği sıralamalarına girmiş bir kuruluş. Ben neredeyse otuz beş yıllık Bağkurluyum. Binlerce kişi istihdam etmiş bir şirket. İmamoğlu İnşaat ticaret yapar. Kamuyla işi olmaz, usulsüz işi olmaz. Ben kişisel mal varlığımın dışında gerek olmadan eşimin de mal varlığını açıkladım. Aynı zamanda şirkette hissesi olan bir insanım. Bu daha önceki beyanlarımda da var. Bizim gizlimiz saklımız yok. Oradaki mülkümüz İmamoğlu İnşaat'ın üzerinedir. Gizlimiz saklımız yok diyor ama ortağı olduğu şirketin üzerine kayıtlı villaları gizliyor. İmamoğlu bu. Dün de benzer sözleri medyaya yansıdı. Usulsüzlüğü ve yolsuzluğu ortaya koyan MASAK raporlarını kabul etmediğini söylüyor. Haklı. Kim yolsuzluğunu ortaya çıkaran raporları kabul eder ki? İmamoğlu'nun kasası. Konuyla ilgili soruya verdiği yanıt, gerçeği ne kadar rahat gizlediğini ve karşısındakileri kandırabildiğini gösteriyor. bin dokuz yüz doksanda K K T C'den usulsüz yatay geçiş yaparken ekonomik durumunun bozuk olmasını gerekçe gösteren İmamoğlu, sanki köklü bir iş geçmişi varmış, hakkıyla kazanarak Emirgan'da elli milyon dolar değerinde üç villa yaptırmış ve bunları da şirketin üzerine kaydetmiş zannedersiniz değil mi? Oysa tutuklandığı İ B B'deki yolsuzluk ve rüşvet soruşturması bu konudaki gerçeği ortaya çıkarıverdi. Soruşturma dosyasına göre bir nokta altı milyar liralık yani elli milyon dolarlık bu üç villa İ B B'den milyarlarca liralık ihale alan ve kasası olarak bilinen Ali Nuhoğlu'ndan rüşvet olarak İmamoğlu'na devredilmiş. Hem de sadece on beş milyon liraya.
Elektrikçisine şirket, İmamoğlu'na rüşvet. Peki nasıl olmuş? İ B B'ye yönelik yolsuzluk operasyonları yapan İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, İ B B'ye bağlı iştirakler Kiptaş ve İsfalt üzerinden doğrudan kişilere ve şirkete özel ihaleler düzenleyerek usulsüzlük yapıldığını belirledi. Bu şirketlerden birisi de İscon Yatırım ve Sanayi A Ş. Sahibi İ B B'den ihale alan ve Ekrem İmamoğlu'nun kasası olarak bilinen Ali Nuhoğlu'nun yanında elektrikçi olarak çalışan Furkan Remzi Ceylan. Ali Nuhoğlu'nun daha önce kendi şirketinde elektrikçi olarak çalışan yirmi iki yaşındaki Furkan Remzi Ceylan'ı iki bin yirmi üç yılında yönetim kurulu başkanı yaptı. İscon İnşaat Yatırım Sanayi ve Ticaret A Ş iki bin yirmi dört yılı içinde Kiptaş ve İsfalt A Ş'den üç milyar liralık ihale aldı. MASAK'ın tespitlerine göre Kiptaş ve İsfalt tarafından İscon A Ş'ye iki bin yirmi dört yılı içerisinde altı yüz elli sekiz milyon lira para transferi yapıldı. Bu paranın üç yüz yirmi milyon liralık kısmının İscon A Ş tarafından yine Ali Nuhoğlu'na ait olan Trend İnşaat Şirketi'ne sebepsiz yere aktarıldığı belirlendi. Daha sonra bu yatırılan paralar Trend A Ş tarafından Ali Nuhoğlu'nun şahsi hesabına gönderildi. Ali Nuhoğlu'nun hesabındansa vekaletle elektrikçisi olan yirmi iki yaşında İscon A Ş Yönetim Kurulu Başkanı yaptığı Furkan Remzi Ceylan ve Ali Nuhoğlu'nun şoförü tarafından nakit olarak çekildi. Yani Ali Nuhoğlu kendisini gizlemek adına çalışanlarına şirket kurdurmuş, İ B B'den gelen parayı dolaylı olarak kendi hesabına aktararak paranın izini kaybettirmiş. Bu para aktarımı işleminin hemen ardından İ B B'den alınan üç milyar liralık ihalenin rüşveti olarak Ali Nuhoğlu'na ait olan Güllüce Tarımcılık A Ş, sahibi olduğu Sarıyer Emirgan'daki bir nokta altı milyar lira değerindeki üç villayla birlikte İmamoğlu İnşaat'a on beş milyon lira karşılığında devredildi. MASAK raporuna ve savcılık soruşturmasına göre Ali Nuhoğlu İ B B'den milyarlarca liralık ihale aldıktan sonra Güllüce Tarımcılık Şirketi üzerine on üç Nisan iki bin yirmi bir'de toplam otuz iki milyon liraya satın aldığı ve içinde üç villa binası olan bin dokuz yüz yetmiş metrekare gayrimenkulü seçimden yirmi üç gün önce on beş milyon liraya İmamoğlu İnşaat Şirketi'ne devrederek ilginç bir rüşvete imza atmış oldu.
Villanın karşısındaki arsaya İ B B bütçesinden kamulaştırma. Ancak villaların hikayesi burada bitmedi. Seçimden sonra İmamoğlu villalarının karşısında bulunan bir arsayı sahipleri inşaat yaparak manzarasını kapatmasın diye İ B B bütçesinden kamulaştırdı. İmamoğlu'nun villalarının önünde yer alan üç bin kırk metrekare büyüklüğündeki dört kişiye ait arsa hakkında on bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde İ B B Başkanlık onayıyla ve on yedi Temmuz iki bin yirmi dört tarihli encümen kararıyla acele kamulaştırma kararı verildi. Kamulaştırma kararı sonrası arsanın bedeli beş Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde yazıyla mülk sahiplerine tebliğ edildi. Dört ortak belirlenen rakamı kabul etmeyince İ B B kamulaştırma bedelinin belirlenmesi ve maliklere ödenmesi için İstanbul kırk sekizinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nde dava açtı. Maliklerin hisselerine de bu sırada on bir Eylül iki bin yirmi dört tarihinde kamulaştırma şerhi konuldu. Mahkeme sürerken ve alanın bedeli için değerlendirme süreci işlerken İ B B maliklerle yüz elli altı milyon altmış altı bin lira karşılığı uzlaşmanın sağlandığı mahkemeye yazılı olarak bildirildi. Yani ihale karşılığı rüşvet olarak on beş milyon liraya alınan villaların etrafındaki arsayı yüz elli altı milyon liraya belediye bütçesinden kamulaştıran İmamoğlu, siyasi gücüyle, yolsuzluk ve rüşvet yöntemiyle tarihe geçecek gibi görünüyor. Ama en önemlisi rüşvetin belgesi mi olur derken villasının olduğunu gördük. Nedim Şener, Hürriyet. Nedim Şener, İmamoğlu'nun kent uzlaşması yalanı. Hakkındaki yolsuzluk ve rüşvet soruşturması sırasında sorulan yetmiş sorudan otuz altısına bu soruyu muhatap almıyorum diye cevap veren Ekrem İmamoğlu'nun terör konusundaki soruşturmada savcılık ifadesinde verdiği cevaplar hem yalan hem de gülünç. İmamoğlu başrolünde olduğu kent uzlaşmasıyla ilgili savcılığın sorusuna şöyle cevap vermiş. Kent uzlaşısı ifadesinin DEM Parti söylemi olduğunu biliyorum. Kent uzlaşısı bana değil, şu anda Türkiye'nin mevcut siyasi gündeminde hükümetle yoğun diplomasi içerisinde bulunan DEM Parti yöneticilerine sorulmalıdır. Bu gülünç cevabın arkasına sığınan İmamoğlu'nu C H P'li isimler seçim öncesi T V ekranlarında yaptıkları şu açıklamalarla yalanlıyor. C H P'li Esenyurt eski Belediye Başkanı Ahmet Özer. Ben Esenyurt ilçesinde kent uzlaşısının adayı olarak ortaya çıktım. Bana bu teklifi C H P yaptı, Sayın Özgür Özel, Sayın Ekrem İmamoğlu.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, bizim bu seçimde DEM'le olan ilişkimizde belirli yerlerde kent uzlaşısı olarak adlandırılan uzlaşı sağlanmış oldu. C H P'li Aytuğ Atıcı, gizli ittifak, hayır hayır açık açık ittifak yaptık, kent uzlaşısı çerçevesinde açık seçik herkesin göz önünde bir ittifak yaptık. Esenyurt'ta yaşanan, Mersin'de yaşanan, Akdeniz ilçesinde yaşanan bir işbirliğidir. Kent uzlaşısı altında elbette ki işbirliği yapıldı. P K K DEM Demirtaş kozunu sürdürdü. Hatırlayacaksınız, yerel seçim öncesi dağdaki P K K'lı teröristlerin talimatıyla esası Ekrem İmamoğlu'nun yeniden İ B B Başkanı seçilebilmesi için C H P ile P K K DEM arasında kent uzlaşması adını verdikleri bir ittifak yapıldı. P K K DEM pazarlık için önce Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş'ın İ B B Başkan adayı olarak ismini dolaşıma soktu. Başak Demirtaş yirmi bir Ocak günü eşiyle cezaevinde yaptığı görüşmeden sonra sözde İ B B adaylığını şu sözlerle açıkladı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı adaylığı için henüz partimiz DEM Parti'den bize bir öneri gelmedi ama halk ister partimizde uygun görürse demokrasi ve toplumsal barışın önünü açacağına inanırsak düşünebiliriz. Başak Demirtaş'ın İstanbul'dan aday olmasının İmamoğlu'nun seçimi kaybetmesi anlamına geldiğini bilen C H P yönetimi P K K DEM'le görüşmelere başladı. Başak Demirtaş'ın dağdaki P K K'lı teröristlerden Mustafa Karasu'nun ittifak konusunda herkes hassas olmalı, ortaklaştırarak, ittifaklarını güçlendirerek, var olan ittifakları sahiplenerek, var olan ittifaklara değer vererek bu mücadeleyi yürütmek gerekiyor sözlerinden sonra geri çekilmesiyle Kandil uzlaşması hayata geçti. P K K DEM bu sürede Demirtaş'ın adaylığını hiç reddetmedi ve isminin havuzda olduğunu söyledi. Nitekim C H P üç haftalık süre içinde P K K DEM'in istediği ilçeler dahil bazı belediyelerle ilgili adaylık açıklamasını sürekli erteledi. Tarih olarak dokuz Şubat açıklaması yaptı, son olarak on iki Şubat'a erteledi. Beklediği tek şey Başak Demirtaş'ın aday olarak çıkartılmamasıydı. Nitekim yedi Şubat günü beklenen açıklama yapıldı. Başak Demirtaş yedi Şubat'ta gelinen aşamada benim İstanbul Büyükşehir Belediyesi adaylık beyanımın bir başvuruya dönüşmemesi konusunda da partimizle ortak görüş birliğine varmış bulunmaktayız. Tüm halkımız ve partililerimiz bilmeli ki bütün kararlar partimizle tam bir uyum ve koordinasyon içerisinde alınmıştır dedi. Kent Uzlaşması Anlaşması. İki parti İmamoğlu'nun yeniden İ B B başkanlığını kazanması için kent uzlaşması dedikleri aslı Kandil uzlaşması olan anlaşmaya vardı. Hatta bunun için komisyonlar bile oluşturuldu.
Buna göre P K K DEM Demirtaş'ın yerine iddiası olmayan Meral Danış Beştaş'ı aday gösterirken İstanbul'un on dört ilçesinde belediye başkan adayı çıkartmama karşılığında C H P İstanbul'un Esenyurt, Mersin Akdeniz ve Toroslar ilçeleri belediye başkanlıklarını, bazı ilçe belediye başkan yardımcılıklarını ve belediye meclis üyelikleri verecekti. Bu uzlaşma nedeniyle C H P, belediye başkan adayının ismini belirleyip ilan ettiği Esenyurt'ta adayını sağlık sorunları nedeniyle geri çekti ve yerine P K K DEM'le üzerinde anlaştığı Ahmet Özer'i tayin etti. Kısaca C H P İmamoğlu tekrar seçilebilsin diye üç belediye başkanlığı, belediye başkan yardımcılıkları ve belediye meclis üyeliklerini P K K DEM'e verdi. Böylece P K K terör örgütü siyasi etki alanını İstanbul'un bir milyon nüfusuyla en kalabalık ilçesi Esenyurt üzerinden Türkiye'nin batısına genişletmiş oldu. Mersin'in Akdeniz ve Toroslar ilçeleri üzerinden de yıllardır amacı olan Akdeniz sahillerinde etkinlik kazanmış oldu. C H P'nin Türkiye'nin geleceği için bu denli tehlikeli bir ittifaka girmesinin tek bir sebebi vardı: İmamoğlu'nun yeniden İ B B Başkanı seçilmesiydi. Bu uzlaşma görüşmelerinde İmamoğlu başrolü oynuyordu. Nitekim uzlaşma sonucu Esenyurt Belediye Başkan adayı gösterilen Ahmet Özer, altı Mart iki bin yirmi dört günü K R T Televizyon kanalında kendisinin kent uzlaşması adayı olduğunu, bu kapsamda Esenyurt Belediye Başkan adaylığının Özgür Özel'le Ekrem İmamoğlu'ndan geldiğini açıkladı. Kandil Uzlaşması otuz bir Mart seçimleri sonuçlarına yansıdı. P K K'lı teröristlerin talimatı ile yapılan P K K, DEM ve C H P'nin yaptığı Kandil Uzlaşması bekledikleri sonucu verdi. Seçimden üç gün önce C H P'li oldular. Esenyurt, Mersin Akdeniz ve Toroslar ilçelerini C H P listelerinden giren P K K DEM adayları kazanırken belediye başkan yardımcılıkları ve meclis üyelikleri de aldılar. Öyle ki İ B B belediye meclis üyelerinin dörtte birinin daha önce C H P üyelikleri yoktu. Anlaşma gereği seçime üç gün kala C H P üyesi olan bu kişilere İ B B meclisine seçilecek sıralardan ilçe belediye meclis üyelik listelerinde yer verilmişti. İmamoğlu'nun yönlendirmesiyle P K K terör örgütüyle iltisaklı olanlardan bazıları ilçe belediye başkan yardımcılıklarına ve mali işleri yönetecek pozisyonlara getirildiler. İ B B ve yerel belediye meclis üyelikleri, belediye başkan yardımcılıkları ve mali konularda yetki kazanan P K K ile iltisaklı kişiler, terör örgütüne yakın iş insanlarına kazanç, örgüt sempatizanlarına iş imkanı, öldürülen terör örgütü üyelerinin değer ailesi adı verilen yakınlarına maddi destek sağlanmaya başlandı.
P K K DEM'le bu konudaki bağlantıyı İmamoğlu ile Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan, İ B B Genel Sekreter Yardımcısı Mahir Polat, İ B B'nin kurduğu Reform Enstitüsü Direktörü Mehmet Ali Çalışkan sağladı. C H P kontenjanından seçilen belediye meclis üyeleriyle atanan belediye başkan yardımcılarından elli beşinin terör örgütü P K K ile doğrudan irtibatı tespit edildi. Bu kişilerden on sekizi terör örgütü üyeliğinden tutuklandı. Nedim Şener, Hürriyet.